Selam, hoş geldiniz. Geliyor.
Hoş geldin bahar la la la, hoş geldin dostum la la la, neşe getirdin la la la, dünyaya la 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 la. Hoş geldin bahar la la la, hoş geldin dostum la la la, yeniden doğmuş gibi şimdi bütün dünya.
Hoş geldiniz.
Birden zaman dursa, her gün bahar olsa, bugün açan güller hiçbir gün solmasa, kırılan kalplerin yerini sevgi alsa. Kimse gücenmese, kimse ağlamasa, ümitsiz günlerin sonu gelmiş olsa, 7'den 70'e herkes mutlu yaşasa dünyada. Hoş geldin bahar la la la, hoş geldin dostum la la la, neşe getirdin la la la, dünyaya la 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 la. Hoş geldin bahar la la la, hoş geldin dostum la la la, yeniden doğmuş gibi şimdi bütün dünya.
Oh be. İçimiz açıldı sabah sabah. Hoş geldiniz. <laughs> Anca yetiştim. İnanamıyorum. Karlı İstanbul gününde biraz önce bu şarkıyı dinliyordum. <laughs> Ya çok tatlısınız. Böyle siz geldiniz dünya güzelleşti diyor ya. Hoş geldin dostum diyor ya. Oh oh, böyle içim açılıyor hakikaten. Çok güzel oluyor. Müzikle başlamak da güzel oldu. Canlılık oldu değil mi? Dün oylayacaktım, paylaşamadım o oylama şeyini, anketini. Bugün yine oylarım. Ben çok hoşuma gitti. Oy ne çıkarsa <laughs> çıksın ben gene bunu paylaşacağım gibi görünüyor yani. Çok beğendim. Bana da çok iyi geliyor. Bir yükseltmiyor mu hemen insanı? Hoş geldin dostum. Şimdi dünya sayende daha güzel falan diyor ya. Oh, süper. Tam böyle vermek istediğim şeyi, anlatmaya çalıştığım şeyi böyle toplamış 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 paket içinde veriyor. Hem de müzikle, keyifli bir şekilde. Hoş geldiniz. İlk defa katılanlar harikasınız.
Her gün bahar olsa, siz baharı düşünün olur. Hepsi çok güzel. Kar da çok güzel de. İşte biz bahardayız. <laughs> Tadını çıkarın ya her zamanın, her dönemin, her yerin tadı, keyfi başka oluyor gerçekten de kendine göre. Oo, kimler? Amerika'da buradaymış. <laughs> Hoş geldiniz. İyi geceler. Süpersiniz ya. Ne kadar güzel hızlıca toplandınız. Harikasınız. Bugün bir gündem belirlemedim arkadaşlar. Bakalım artık nasıl gelirse ne gelirse biraz konuşuruz. Güzel niyet çalışmamızı yaparız. Ondan sonra tatlı tatlı yarın görüşmek üzere ayrılırız. Şükür yaptınız mı dün? Şükür. Şükür çalışması yaptık. Dedik ki şükür şükrü arttırır. Lütfen şükür çalışmaları yapın. Olan şeylerden başlayın şükretmeye ama şükrü de negatiften pozitife negatif cümlelerle şükretmeye çalışmayın, öyle söyleyeyim. Yani bugün de aç kalmadık çok şükür. Bugün de parasız pulsuz kalmadık çok şükür diye değil. Çok şükür cüzdanımda bol bol param var. Artık orada az bir şey bile varsa bol bol param var. Ben zenginim, ben varlıklıyım, bereketliyim, bolluktayım çok şükür. Ondan sonra çok güzel besleniyoruz, çok sağlıklıyız, güzel yiyeceklerle besleniyoruz çok şükür. Çocuğu mesela sınava girecek olanlar için, hani çocuğum sınavı kazanıyor istiyorsanız o da olabilir. Ama ondan da çok aslında sınavı geçtiğinde ne olmasını istiyorsunuz ya, onu söyleyebilirsiniz. Yani çocuğum çok güzel bir okulda okuyor ve biz bundan çok mutluyuz, çok memnunuz. O güzel okul da nasıl güzel okul olsun mesela? Her fen lisesi, çocuk sanatçıysa fen lisesi ona kabus gibi olur. Nasıl bir okul? Onun yaşam amacıyla, onun bu hayata hizmeti katkısıyla ve onun da yetenekleriyle, keyfiyle, böyle iç motivasyonuyla en uyumlu, en yüce ve en iyi şekilde hayata da güzel katkısını sunabileceği okula gidiyor diyebilirsiniz mesela. O sene yeni bir okul açılıverir, puansız alıyor olurlar. Hop sizin çocuğun uygun şeyine, yeteneklerine denk gelen bir yer olur, oluverir. Siz fen lisesi diye tutturduysanız ama illa okulu kazanacak, fen lisesini kazanacak diye ve çocuk oraya hiç uyumlu değilse tamamen tabii hatadan öğreneceğiniz, o durumun zorluğundan öğreneceğiniz bir sürece girmiş oluyorsunuz. O da ayrı bir yol ama benim amacım mümkün olunca rahat rahat geçirin bu süreçlerinizi. Niye? Çünkü biz o kazıklı yollardan <laughs> geçtik, o zor yollardan geçtik. Mümkünse hele de bu arınan, işte bu hale gelen ve şimdi bunu paylaşabilen de biri olarak diyorum ki gerek yok yani, tatlı tatlı da geçirebilirsiniz. Ben hani elimden geleni yapıyorum artık duyabilenlere.
Buna kısmeti olanlara, bunu öğrenebilecek, yapabilecek olanlara sesleniyorum. Diğerleri zaten duysalar da anlamıyor olacaklar ve onlar o deneyimden geçecekler. Sonra görüşeceğiz belki de onlarla gibi gibi. Ben burada rolümü yapıyorum. Siz orada alabildiğinizi alıyorsunuz. Elinizden geleni yapıyorsunuz. Bakalım sonra neler olacak göreceğiz. Yani böyle o hiç derdimiz olmasın diye bir hayat yok. Mutlaka bir şeyler yaşanıyor. Yaşanmaya da devam edecek. Ama kurtarabileceğimiz bir şey varsa işte biz burada irademizi, özgür seçimimizi, özgür kararımızı kullanmak üzere bulunuyoruz. Ve bilinç var ya, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ben size bildirmeye çalışıyorum burada. Kendi bildiklerimi, kendi görebildiklerimi katkı olabilirse ne mutlu. Niyetlerim kabul olmaya başladı. Kar yağsın, her mevsim kendi özelliğini yaşatsın bize dedim. Her yer <laughs> bembeyaz. Oo, siz bayağı iklimi falan değiştirmeye başlamışsınız o zaman. Süper. O zaman niyetlerinizin, düşüncelerinizin, kararlarınızın, isteklerinizin farkında olun lütfen. Düşünceleriniz de gerçekleşmeye başlayabilir. Lütfen pozitif düşünün, zihninizi pozitif tutun mümkün olduğunca. Siz pozitif düşünmeye çalıştıkça alttan bir şeyler sizi dürtüklüyor. Diyor ki mesela işte ah hayatta ne güzel, çok mutluyuz, her şey çok yerinde falan. O da diyor ki hayır, mutlu değilsin. Bak aileni göremiyorsun, bak sevdiklerinle buluşamıyorsun, bir senedir gidemedin ailenin yanına diyor ya mesela. İşte onun dediğini hayır sen sus, iptal iptal iptal, ben çok mutluyum, hayat çok güzel falan diye çevirmeyeceksiniz. O oradan eğer size bağırıyorsa bilinçaltınızdan, zihninizin bir yerlerinden diyeceksiniz ki hayırdır, sen nereden çıktın acaba? Sen niye bana bunu söylüyorsun? Bunun hemen kaynağını bulup bir senedir göremedin sevdiklerini, işte gidemiyorsun, hiç de öyle güzel değil hayat diyorsa ona kulak vereceksiniz. O bilinçaltından gelen blokaj size. Niye böyle söylüyorsun? Diyor ki mesela sen zaten şanssızsın, sen zaten beceriksizsin, işte ailenden zaten hasret içinde yaşıyorsun, bak hasret çekiyorsun, gene çekiyorsun, o döngünü tekrarlıyorsun. Ya da ne bileyim ne söyleyebilir? Engelleniyorsun sen. Her yoldan senin önün kesiliyor. Her yoldan sen engelleniyorsun. O yüzden hiç boşuna her şey güzel diye düşünme. Sen burada bu işi beceremedin diye size alttan alttan bir şeyleri vuruyor. Ben tabii onu iyice abarttım, iyice genişlettim ki fark edilebilsin diye. Böyle bir şey geldiğinde bunu hayır sen yoksun, ben çok mutluyum, iptal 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 değil. O iptal dediğimiz şey o değil. Bunu duyacaksınız. Diyeceksiniz ki aa, ben de böyle bir şey var. Ben bunu nereden aldım, nereden öğrendim ve bu bana nasıl hizmet ediyor? Ben buna arınmaya niyet ediyorum. Ben bunu şifalandırmaya niyet ediyorum. Deyin mesela. Kaynağını bulabiliyorsanız süper. Şifalanmasına niyet edebilirsiniz. Şifalandırabilirseniz daha da süper. Nasıl? Benim Geçmiş yayınlarda dönüşüm çalışmaları olan videom var mesela. 1-2 dakika o dönüşüm kısmı. Orayı bulun, durdurun. YouTube'dan da bakabilirsiniz, buradan da aynı videoya. Durdurun, bunun şifalanmasına niyet ediyorum deyin. O şeyi dinleyin. Sonra gerekirse bir daha başa alın ki gerekeceğini zannetmiyorum size. Ama sadece kaynağını bulamadığınız için belki tekrar devam edebilir. Tamamen kuruyana kadar onu böyle aklınıza getirin ve şifalanmasına niyet edin. Sonra yapın bakalım aynı niyeti. Çok güzel, çok mutluyum, her şey çok yolunda dediğinizde gerçekten o anda o duyguda kalabiliyor musunuz? Tekrar bir şey sizi dürtüyor mu? Yapamadın işte, olamadı işte, bak gidemiyorsun ailenin yanına, sen beceriksizsin diyor mu demiyor mu? Artık o ses sustuysa tamam, o konu sizin için şifalandı demektir, rahatlamışsınız demektir. Biz iptal iptali nerede yapıyoruz? Şimdi alışkanlık olarak negatif düşünüyorsunuz ya. Öyle öğrendik. Çok da yaygın bizim memlekette. Dolayısıyla hemen akla negatifler geliyor. Nasıl mesela? Şu havalar ne zaman ısınacak ya? Bıktık soğuk havadan dediniz mesela. Ya da işte her gün erken kalkmak zorundayım. Köle gibi çalışıyoruz her gün dediniz mesela. İşte böyle düzen mi olur, böyle şey mi olur falan. Şimdi bunlar aklınıza geldiği anda bunu yeni üretiyorsunuz ya. Hemen iptal, iptal, iptal. Bu böyle söylenmez. Tamam mı? Ya iyi söz söyle ya da <laughs> sus. Kendiniz için de böyle. Şimdi bu negatifi fark ettiğiniz anda iptal, iptal, iptal. Hemen susturuyorsunuz. Sonra hemen ne diyebilirsiniz mesela? Bıktık soğuk havadan demiştiniz. İptal ettiniz. Havalar tam da olması gerektiği gibi çok güzel gidiyor. Ve ben bu havanın da keyfini yaşıyorum. Mesela diyebilirsiniz. İşte her gün erken kalkıyoruz, köle miyiz? Ne diyebilirsiniz bununla ilgili? Hemen iptal edip erken kalkmanın keyfini yaşıyorum, daha enerjik hissediyorum mesela diyebilirsiniz. Ya da günümü dolu dolu değerlendiriyorum diyebilirsiniz mesela. Bu sadece erken kalkmanızı değil, bütün gününüzü keyifli geçirmenize de yardımcı olur. Bakın ben de hemen ilk anda, aa dur dur hemen pozitifini söyleyeceğim deyip çat diye söylemiyorum. Bir düşünüyorum. Peki bunun pozitifi ne olabilir diye düşünüyorum. Sonra buluyorum. Çünkü bu benim alışık olduğum bir cümle değil. Hoş olsa bile kendinizi yeni keşfetmeye başladığınızda kendi cümleleriniz size sanki dışarıdan bir cümleymiş gibi gelmeye başlayacak. Aa ben bunu mu söylüyorum ya filan. Onu fark ettiğiniz anda onun pozitifini bulmak ilk anda sizin için benimki gibi olacak. Ha tamam iptal edeyim. Peki bunun yerine ne koyacağım ben oluyorsunuz. Ondan sonra ama buluyorsunuz onun pozitifini. 1 2 1 2 böyle böyle düş, yavaş yavaş yapa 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 ondan sonra bir bakıyorsunuz zaten tıkır tıkır artık bütün dilinizi mümkün olduğunca pozitife çevirmişsiniz. Arada da geliyorsa bir şeyler işte ya daha da erken kalkmam lazım ki daha çok çalışabileyim mesela, hemen iptal iptal koşulsuzca benim zaten her şey için bol bol zamanım var. Hala kalıyorsa kalıntılar onları da bu şekilde yapmaya Devam edebilirsiniz. Ama artık eskisi gibi köle gibi çalışıyorum, her sabah kalkıyorum lafını duysanız bile, olur da kendinize söyleseniz bile fark ettiğiniz anda tüyleriniz diken diken olur. Aman Allah'ım ben ne diyorum? Çünkü onun enerjisini artık pozitifte daha çok kalmaya alıştığınız için onun etkisi sizi böyle bir irkiltiyor, sarsıyor sizi. Niye böyle dedim ki ben şimdi durup dururken bu lafı niye kendime etkilemesine izin verdim gibi onu fark ediyorsunuz ve çok daha hızlı bir şekilde artık bu moddan çıkabiliyor oluyorsunuz. O yüzden lütfen bunu dikkate alın, önem verin. Ayşegül Hanım, şükür bu kadar yeter demekmiş. Hamdolsun daha da fazlasını açığım demekmiş. Şükür dediğimizde kendimizi kısıtlamış olur muyuz? Bunu bir de <laughs> bu konunun uzmanına sormak gerekir diye düşünüyorum. Öyle söyleyince daha çok içinize siniyorsa öyle söyleyebilirsiniz. Ama benim ikisinde de amacım teşekkür etmek ve kucak açmak aslında o evrene ve Yaradan'a. Onu gördüğümü ve bundan mutluluğumu göstermek. Hangisi daha kapsayıcı, kelime anlamı vesaire çok daha ince ayrıntısını bilemiyorum. Eğer hamdolsun demek hoşunuza gidiyorsa onu söyleyin ya da daha kapsayıcı geliyorsa size. Eşim bana kızıyor böyle şeyleri dinleme diye. Ben de dinleyerek huzur buluyorum, kendimi buluyorum, kendime geliyorum dedim. <laughs> İyiymiş. Eşiniz de bir şey kaybetmez yani dinlerse, kazanır belki de. Duygularıma tercüman oldunuz. Şu an bir ağırlık geldi düşünürken, yani bilinçaltımda çok negatif enerji mi var ama pozitif enerjim çok güzel olsun istiyorum demişsiniz. Arınmanız gerekiyor. Bulup bulup arınmanız gerekiyor. Bu ne kadar çabuk olur o kadar hemen yüksek dengeye geçebilirsiniz. Ondan sonra o kadar o kadar ağırlıklar artık üstünüzde olmadığı için o kadar derin hissetmiyor olursunuz. Bu arınma olayı önemli. Bu arınmayı, bilinçaltı dönüşümü ben enerjiyle yapıyorum. Yaradan'ın koşulsuz sevgi enerjisi, evrensel yaşam enerjisi. Artık nasıl biliyorsanız, nasıl inanıyorsanız. Bununla yapıyorum. Onun rehberliğiyle yapıyorum ve bana ne gösterilirse onları dönüştürüyorum. Yani çok da böyle benimkinde oturayım da didikleyeyim, bütün anılarımı tek tek bulayım, deşeyim, arkasına soyuma sopuma sorayım, biz ne yaşamıştık, dedem ne yaşamıştı bulalım. Veya da bir uzanayım bir saat boyunca o duygulara tekrar gireyim, deşeyim, açayım, tekrar tamir edip kapatayım gibi uzun uzun süreçler olmuyor. Hemen bulup o rehberlikle birlikte, evrensel enerjinin, Yaradan'ın rehberliğiyle birlikte hemen görüp sezgisel yeteneklerle hemen dönüşümünü yapıp sıradakine geçiyoruz. Böyle oluyor. Ama çok yol var, çok yöntem var. Ama diyeceğim, olumlama yapıyorum ben ve arınmayı umut ediyorum. O o kadar kolay olmuyor. Çok çok uzun süreçlerle oluyor. O yüzden mümkün olduğunca bir enstrüman, bir dönüşüm aracı kullanın ki bu süreç kolaylaşsın ve hızlansın. Hadi şimdi çalışmamızı yapalım. Sonra hemencecik bir bakayım şeylere, mesajlarınıza. Tamam. Fatma Hocam, istikrarlı olmak konusunda da konuşabilir misiniz demişsiniz ama gene vaktimiz <laughs> kalmadı.
<laughs> Kusura bakmayın ne olur ama başka bir gün konuşalım inşallah ya. Ben bir kaptırıyorum, hem ne konuşalım deyip sonra da kaptırdım gittim ve vaktimiz geldi bile. Hadi şimdi niyetlerimizi yapalım. Hayatınızda olmasını istediğiniz şeyleri olmuş ya da oluyor gibi gözünüzün önünde canlandırın. Pozitif kelimelerle ve cümlelerle ifade edin. Yolunu değil, çoğunlukla ulaşmak istediğiniz sonucu ifade edin. Yani çocuğum sınavlardan başarılı oluyor, çocuğum şöyle şöyle yapıyor yerine aslında çocuğunuzla ilgili ne istiyorsunuz? İşte şöyle şöyle bir yerde okuması gibi biraz önce hani ifade etme ya da yaşam amacını gerçekleştirdiği mutlu olması, bir yerde kaliteli eğitim alıp mutlu olması, hayata da katkısını en güzel şekilde getirmesi gibi. Asıl o istediğiniz sonuçları vurgulayabilirsiniz. Yoluna karışma. Yani iş buluyorum, para kazanıyorum, araba alıyorum değil. Direkt benim bir arabam var. O nasıl gelirse gelsin. Siz yoluna karışmayın. Bunun gibi. Ha iş de istiyorsanız o ayrı. Benim şöyle bir işim var, böyle bir işim var. Buna niyet ediyorum. Şöyle şöyle bir arabam var. İş buluyorum, sonra araba alıyorum diye birbirine bağlamayacaksınız. Onlar ayrı. İş de isteyebilirsiniz, araba da vesaire. Hepsine ayrı ayrı niyet edebilirsiniz. Ayrı ayrı kendi yolunu bulur onlar. Tamam. Gözünüz önünde canlandırın. Mümkün olduğunca hislerine girin, o anlara gidin, o anları hissedin. Ne kadar çok derin hissederseniz o kadar çok o titreşimi, o enerjiyi yaymış oluyorsunuz. Ve zihniniz gerçekle hayali ayırt edemiyor. Çünkü hepsi aslında o alemden baktığında aynı şey. Dolayısıyla onu kendinize çekmeniz çok kolaylaşıyor. Hele de kendi kendinizi de engellemiyorsanız. Tamam. Hadi şimdi nefesimizi alalım, bunları canlandırın. En sonunda şükürler olsun. Şimdi tüm bunlara sahibim deyin en yüce ve en iyi şekilde. Bir ışık balonunun topunun içine koyun, evrene gönderin, ben de enerjilendireceğim. Evet, bittiler geliyor. Bitirenler yazarsa bir çoğunluk olunca dönüşümünü yapalım. Enerjilendirmesini yapalım daha doğrusu. Burada dönüşüm olmayacak. Merhaba. Güzel, bittiler geliyor artık.
Süper. Tamamdır. Siz toparlayın. Ben de hem günümüzü hem de niyetlerimizi bizim bütünün en yüksek hayrına ve iyiliğine olacak şekilde enerji çalışmasını yapıyorum. Evet. Güzel. Şimdi kendini hayaline artık çok yakın hissedenler var. Bu güzel. Daha umutlu hissedenler var. Güzel. Şimdi ne yapıyorduk? Artık çaba ve bunun sorumluluğunu alma aşamasına geçiyoruz. Bir de teslimiyet. Buna niyet ettiniz ya, artık onun size kesin geleceğine teslim olmanız gerekiyor. Emin olacaksınız. Ve bunun için ne gerekiyorsa da onu yapacaksınız. Bazen durup dururken ayağınıza gelir. Mesela dün anlattığım o iş teklifi örneğinde iş başvurusu bile yok. Ama ne var? LinkedIn'de hazırlanmış bir CV var. O CV orada duruyor. O CV'nin zaten amacı ne? Bir iş teklifi, bir iş ortamı, bir şey olduğunda haberdar olalım birbirimize. O platformun amacı zaten bu. Dolayısıyla o adımı zamanında atmış olduğu için o teklifte gelip onu bulabildi. Yoksa benim hiçbir yerde izim yok, kimse beni bilmiyor, tanımıyor, etmiyor, iş ayağıma gelsin. Belki mümkün olabilir ama bir şey gerekiyorsa yapmanız gereken siz onu yapın. Bazen tık diye ayağınıza gelir, bazen de siz çaba gösterirsiniz, öyle gelir. O yüzden çabada olacaksınız ve o şeyinizin sorumluluğunu alacaksınız. Araba mı istediniz? Girin bir araştırın bakalım araba ilanlarına, tamam mı? Kriteriniz ne? 50 bin liralık bilmem ne marka bilmem ne model araba alıyorum. O kadar emin olun ki o 50 bin liralık gerçekten 50 bin liralık araba gelecek. Başka arabalar görüyorum ama 70 bin lira. Tam benim kriterlerime uyuyor ama 70 bin lira. Büyük ihtimalle o sizin niyet ettiğiniz araba değil. Sizin niyet ettiğiniz araba bir şekilde size aynen de niyet ettiğiniz gibi gelecek. Tamam mı? O yüzden bu çaba kısmında emin ve net bir şekilde o Google'a arayıp da ona bakmak da bir çabadır. Eşe dosta etrafa haber salmak da bir çabadır. Gibi gibi bunun sorumluluklarını alacaksınız, harekete geçeceksiniz. O da size koşa koşa doğru zamanda inşallah gelecek. Ay ben de teşekkür ederim Bilge Hanım. Benim ve bütün hayrına oldu. Evet, süpersiniz. Evet. Hemencik bakayım mesajlarınıza. Artmasını istediğiniz şeyler için şükür, bolluk, bereket gibi hastalıkta hamdolsun kullanılması daha uygun diye duydum. Olabilir hocam. Yani bilmediğim bir konu. Daha uzmanı bir aydınlatırsa olur. Benim için fark etmez. Hangisi güzelse onu <laughs> seçebiliriz. Hangisi daha etkili, daha verimli olacaksa.
Ay bir arınma yapabilsem çok güzel olacak. Bak bu şarta bağlamak <laughs> oluyor. Zaten çok güzel, arınma yapmaya niyet ediyorum. Arınma çalışması yapmaya niyet ediyorum diyebilirsiniz mesela. Ya da o çalışmayı işte faydalanmaya niyet ediyorum gibi. Erkekler <laughs> değişik, her şeye mana buluyor. Bu da sizin inancınız, bu inancınızı değiştirin. Çünkü o inançlar da bizi etkiliyor. Bir takım deneyimler oluyor oluyor. Sonra onlarla ilgili inançlar geliştiriyoruz. Falan oluyoruz sonra. Bu zaten bir... Ondan sonra başka erkek görüp o erkek aslında buna böyle tepki vermeyecekse bile artık siz onu öyle etiketlediğiniz için size ya öyleleri geliyor ya da öyle etkileniyorsunuz. <laughs> Bembeyaz Ankara'dan selam. Ha demişsiniz şükür çoğaltır. O yüzden hastalıklar için hamd söylemek gerekiyor demişsiniz. Peki. Hastalığı da arttırmasın diye olsa gerek. Sağlıklıyım çok şükür desin. Olmaz mı? Olur diye düşünüyorum. O gününe hamdolsun. Yani olanı olduğu gibi kabul etmek. Evet ama sağlıklıyım çok şükür desin. Sağlığı artsın. Derin kazma çalışması nedir? Biz bunu kendimiz yapabilir miyiz? Hocam bu Theta Healing'de olan bir şey. Bir Theta Healing hocasına sormanız daha iyi olur. <laughs> Derin kazma kitabı var ama Vianna Steibel'ın. Temel Theta Healing, ileri Theta Healing, derin kazma istiyorsanız oradan faydalanabilirsiniz. Herhalde anlatılıyordur derin kazma kitabında. Bugün de güneşin doğuşuna selam vereceğim diyorum ben. Çok şükür demişsiniz. Oo güzel. Çok güzel bir şey. Günün doğuşunu görebilmek kesinlikle çok güzel. Hele gerçekten günün doğumuna uyananlar, üf, o seher vakti, o güneşin kırmızıdan sarıya dönüşü falan müthiş bir keyif. 5'ten beri ayaktayım, şükürler olsun. Yemeğimi yaptım, işimi bitirdim. Oo, sabahçılardan. <laughs> Kübra Hanım. Evet, galiba okumuşum mesajlarınızı da. Süper. O zaman hadi vakitlice. Yarın görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok sevgiler. Enerjinizi yüksek tutun. Yarın gene görüşürüz. Hoşça kalın.